Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekşi yüz yiyoruz. Ve hiç yapmayacağım. Yani şöyle yapmayacağım. Direkt bir gözümü kırpacağım. Ama hiç ekşileyeceğim. <laughs> Öyle diyorum, öyle diyorum. Sonra da diyorum. Ama bu sefer kendime inanıyorum. Ne oldu? Yedim. Şu arka planı falan gösteremem bunu. Burası gözüküyor. Sonraydı ben kafam. Heh. Ekşi yüz. Hadi bye.